Sahte kimlik ve elektronik imzayla ehliyet sınav sonuçlarından üniversite diplomasına kadar birçok suçu imza atan çete için soruşturma titizlikle yürütülüyor. Bugün KESK Ankara Şubesi Yüksel Caddesi'nde sahte diploma şebekesini protesto etmek için basın açıklamasında bulundu. Bugün KESK olarak buradasınız. Sahte diploma çetesiyle mücadele için bir protesto eylemi basın açıklaması düzenlediniz. Bu konuda bize ne söylemek istersiniz?
Bu aslında sadece dediğim gibi bir torbacıyla bir meczuba e, ihale edilemeyecek kadar derin ve çok eskiye dayalı bir çürüme, hatta bir sahtecilik olayı. Dediğim gibi ilk önce iki bin yirmi birde basına yansıdı ama benim bildiğim kadarıyla, yani yanlış biliyorsam tabii ki tekrar özür dilerim ama ilk atama iki bin on dokuzda benim bildiğim profesör ataması olarak Aksaray Üniversitesi'nde yapılıyor. Zehra Zülal Hanım adına yapılıyor. Ee, durumdan şüphelenen bölümdeki diğer hocalar tarafından ortaya çıkarılıyor bu olay. Onların şikayetleri üzerine. Ancak biz biliyoruz ki üniversitelerde bu tip kadrolar e, şahıs adına çıkar. Yani oradaki dönemin rektörünün Zehra Hanım'ı tanımadan bu kadroyu ilan etmesi çok mümkün değil. Bugün de şimdi e, diploma e, verildiği söyleniyor e, ya da düzenlendiği. E, işin içerisinde üniversitenin bir emekçisi olarak ben sadece şunu söylüyorum. İçeriden bir bağlantısı olmadan o üniversiteye ait diplomaların, imzaların e, ve hatta ve hatta diploma numaralarının nasıl bir şey olduğunu bilmeden bu olayın gerçekleştirilmesi mümkün değil. Biz konuyla ilgili üniversitelerde yaşanan liyakatsiz ve liyakatsizlik ve usulsüzlüklerle ilgili YÖK'e çok çeşitli kez müracaatta bulunduk. Soruşturma açılmasını talep ettik. Ancak YÖK herhangi bir işlem yapmadı. Çünkü e, kimse birbirinin kuyruğuna basmak istemiyor. Herkes orada siyasi sahihlerle bir bulunduğu için soruşturma açılma evresine geldiğinde bile soruşturma açılacak kişi saraydan veya M H P'den herhangi birine ulaşıp soruşturmayı anında durdurabiliyor. Burada şimdi çalınan diploma vesaire gibi görünse de çalınan ülkenin sözü, yani itibarı. Bu ülkenin itibarı sorgulanır hale geldi. Bugün ya yurt dışı basınında takip ettiğim kadarıyla e, üniversiteler, yurt dışı özellikle Avrupa tandanslı üniversiteler Türkiye'den müracaat edecek lisansüstü öğrencilerinin diplomalarıyla ilgili YÖK'e yazı yazıp bilgi isteyeceklermiş. Şimdiye kadar böyle bir şey olmadı. Sizin devlet olarak verdiğiniz diploma artık sorgulanabilir durumda. Böyle bir şey biz üniversiteye yıllarca emek vermiş insanlar olarak gerçekten ben söylerken utanıyorum. Çok kötü bir şey. Bu, bu ülkede sahte akademisyen var derken ben utanıyorum. Onlar adına utanıyorum.
Çocuklarımızın, gençlerimizin, öğrencilerimizin yüzüne bakamıyoruz artık. Şimdi tercih dönemi. Bence yok, ivedilikle dört yüz kişi, dört yüz akademisyen görev almamıştır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yayın yapanlar, açıklama yapanlar hakkında soruşturma açacağız demek yerine böyle bir şey varsa ya da haberi varsa acil bir soruşturma başlatıp olayı açıklığa kavuşturmalı. Velev ki dört yüz akademisyen yok. E kendiniz soruşturma açmışsınız, tutuklama talebi var. Adliyeye, mahkemelere yansımış bir olay var. İşte Aksaray Üniversitesi bir kişi var. Bir kişi varsa başkaları da var olabilir. Öncelikle bunu açıklasın. Hangi üniversitelerde, hangi kadrolarda liyakatsiz ya da sahte belgeyle diploma olur, dil belgesi olur, sahte bir öğrenim evrağı olur. Onunla atama yapıldıysa onun ivedilikle açığa çıkarılması ve görevden acilen el çektirilmesi gerekiyor. Ünvanlar çeşitli gerekçelerle ya da gerekçesiz olarak verilmiyor. İnsanlar işlerinden, ekmeklerinden ediliyorlar. Üniversitenin ne demek olduğunu, akademinin nasıl bir yer olduğunu bilmeyen bu yöneticilerin atadıkları bürokratlar da yaptıkları işin ağırlığının farkında değiller. Diploma onların zannettiği gibi bir kağıt parçası olmadığı gibi üniversitede sadece bir okul değildir. Üniversite hayata dair, etiğe dair, öğretilerin, hayata dair becerilerin kazanıldığı bir yerdir.
Diploma, sahte, çürüme, gerçek.